Kur'an-ı Kerim'de İsa aleyhisselam hani ve ayeten linnas, İsa bizden insanlara bir delildir diyordu ya. İsa aleyhisselam mülhit kafirlere delil olduğu gibi İsa aleyhisselamın varlığı ve hayatı, Kur'an-ı Kerim'de anlatılan hayatı asli kafirlere, inkarcı kafirlere karşı onların aleyhinde bizim lehimizde bir delil olduğu gibi dini zihinle, akılla anlamaya çalışan, akılla anlamaya çalıştığı için hiç akletmez misiniz? Hiç düşünmez misiniz? Hiç tefekkür etmez misiniz? Behey ahmak herif, Allah subhanehu ve teala onun vahyini aklına uydur demiyor. Senin akletmekten anladığın şudur: Allah'ın vahyini 21. yüzyıl Türkiye'sinde senin zihnine uydurabilmektir. Vahiy 21. yüzyılın Türkiye'sinde senin zihnine, senin algına hitap ediyorsa o vahiy doğrudur. Ama hitap etmiyorsa sen o vahyi ne yapmak zorundasın? Takla attırmak zorundasın. Evet, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem daha küçücük bir çocukken göğsü yarılmıştır. Sen kininden, öfkenden, nefretinden peygambere cerrahi ameliyat diye bunu ne kadar inkar edersen et, bu böyle olmuştur. Bu senin küçük beynine yatmıyor diye, bu senin küçücük aklına sığmıyor diye biz var olan bir gerçeği mi inkar edeceğiz? İşte İsa Aleyhisselam'ın Kur'an-ı Kerim'de anlatılan kıssasına bakın. Bunlar öyle sorun yaşamışlardır ki burada. Mesela Muhammed Esed mealini açın. Sibeveyh Muhammed Esed'in bu ayetlere verdiği manayı duysa mezarında ters dönerdi. Sibeveyh Arap dilinin kurucusudur. Yani nahiv ilminin, sarf ilminin kurucusudur. Yani şimdi ayetler şunu gösteriyor. Meryem babasız hamile kaldı, bitti. Bu bir mucize. Bir taraftan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mucizeleri var. Hadislerden gelir, onları inkar ediyorsun. Bunlar akla yatmıyor diyorsun. Şimdi gel buraya akla uydur. Beşikteyken konuştu. Ölüleri diriltti. Sizin evinizde ne var ben hepsine haber ederim dedi. Hastaları da iyileştiririm dedi, değil mi İsa aleyhisselam? Bunlar Kur'an'da var. Ya bunları olduğu gibi kabul edeceksin. Bunları kabul ettiğin zaman karşına hadisler geliyor. Rasulullah Meryem Aleyhisselam'ın babasız, İsa Aleyhisselam'ın babasız bir şekilde doğması mı daha büyük mucizedir? Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir kuyu su bulmak için toprağa kazdığında oradan çok büyük bir su kaynağının çıkması mı daha büyük? Bu daha büyük mucize.
Ölüleri diriltmekten daha büyük bir mucize mi var? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şakkul kamer, işte yok ay yarılmadı, yarıldı, ay da yarıldı. Ağaçlar Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme doğru koşarak geldiler, selamda durdular. Ahzab gününde pişirilen küçücük bir yemek koskoca orduya da yetti. Bedir'de melekler geldi, ellerine kılıçlar aldı, bizzat savaştı. Siz bunu kabul etseniz de etmeseniz de, burnunuz yere sürtülse de bunlar böyle oldu. Bunları kabul mü etmiyorsunuz? Kur'an'ı da inkar edin. Ölüleri diriltti, ölüler. Ben ölüleri diriltirim diyor. Açın. Bu modernistlerin bu ayetlerle ilgili yorumlarına bakın. Alim olmanıza gerek yok. Yani cidden hocam adam öyle deliller getirmiş ki işte bir tanesi çıktı dedi ya, Meryem çift cinsiyetliydi, kendi kendine hamile kaldı. Tamam doğru. Meryem'den sonra çift cinsiyetli olup kendi kendine hamile kalan bir tane var mı? Bunu diyen koskoca profesör, koskoca ilim adamı diye insanların. Bir de şöyle göz içine baka baka anlatıyor. İnsanların gözüne bak, hiç utanmıyor. Oradan birisi çıkıp da sormuyor. Ya adam tamam o öyle ispat ettin ayete göre. Ayette erkeklik zamiri Meryem'e gittiği için Meryem kadın adamdı diyor. Çift cinsiyetli ya da biyolojik olarak öyleydi. Tamam. Meryem'den başka ikinci bir kişi var mı? Yoksa o da bir mucize. Onu da kabul et o zaman. Sadece Meryem çift cinsiyetliyse, yani çift cinsiyetli derken şu bizim anladığımız değil. Biyolojik olarak diyor, hem erkeklik üreme yetisine sahipti hem de kadın. İkisi birleşince İsa oldu diyor. Tamam, bunu da kabul edelim. Meryem'den başka bu hadise hiç kimsenin başına gelmediyse bu da bir mucizedir. Yine mucizeyi kabul etmek zorundasın. Açın bu adamların bunlarla ilgili söylediklerine bakın. Ayetleri böyle dediğim gibi yani Sibeveyh bu Arapçaya baksa adam mezarına takla atardı. İntihar ederdi ya, ben bu Arapçayı keşke hiç, hiç uğraşmasaydım derdi. Ha. Biz her zaman şunu söylüyoruz. Sünnet inkarcılarının getirdiği delillerin hepsini Kur'an inkarcıları Kur'an için getiriyorlar. Hepsi aynı. Sünnet inkarcısı bu akla ve bilime aykırıdır diyor. Sünneti inkar ediyor. Ateist Kur'an inkarcısı da bu akla ve bilime aykırıdır deyip Kur'an'ı inkar ediyor. Evet, Kur'an'da bilime de aykırı, akla da aykırı, her şeye aykırı, dünya kadar ayet var. Ama bizim fıtratımıza uygundur. Aklını Rahman'a teslim ettiğin zaman akla hiçbir zaman aykırı gelmeyecek ayetlerdir bunlar. Sadece aklını, kalbini, gönlünü, bedenini, fıtratını Allah'a teslim edememiş, İnsanlara teslim etmiş. Ben bunu böyle böyle anlatırsam ne olacak? İnsanlar ne diyecek? Koskoca hocasın, etrafında bir sürü insan var. Bu böyledir dediğin zaman insanlar ne diyecek, değil mi? Allah'tan değil de insanlardan korkarsan böyle komik ve maskara duruma düşecek yorumlar ortaya getirirsin. Evet.